Diğer telefonumuzu da alalım hocam.
Evet, buyursunlar.
Efendim hoş geldiniz. Alo. İsmini vermek istemiyormuş izleyicimiz.
Alo.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Rüyada niye isminizi vermek istemiyorsunuz anlamıyorum. Hani çok özel bir şey dediğim bir rüya görüyoruz. Dinliyoruz sizi, buyurun.
Bugün bayağı etkilenerek uyandım. O yüzden bayağı değişik bir durumdayım yani. İki bölümden oluşuyor rüyam.
Ha.
Öyle söyleyeyim ilk önce.
Peki rüya sizi çok etkiledi. Dinliyoruz.
Şimdi ilk bölümde böyle büyük bir topluluk var ve sırf
İki bölüm diyor.
Ha, iki bölüm.
erkek topluluk. Sanki böyle biz bir sinema gibi bir yerdeyiz. Tahta sandalyeler falan var. Sonra ben işte izin isteyerek yanımda işte birisi var. Ondan izin isteyerek cam kenarına geçiyorum ama önce sandalyeyi boş görüyorum. Tam cam kenarına geçiyorum. O arada ayağımda ayakkabının olmadığını görüyorum. Sadece ten rengi bir çorap olduğunu görüyorum ve tam sandalyemin önünde de bir erkek botu postal şeklinde görüyorum. Onu özellikle değmemeye çalışıyorum. Böyle ayağım, hatta yanımda oturduğum kişiyle aramda da bir tane sandalye boş duruyor.
Bir soru sorabilir miyim?
Ayağımı ona doğru uzatıyorum.
Bir soru sorabilir miyim size?
Şimdi bölüm bölüm gidelim.
Bir soru sorabilir miyim? Çünkü ikinci bölüme geçmeden siz birkaç hafta içerisinde bir yas haberi, bir cenaze haberi aldınız mı?
Bugün, dün aldık.
Tamam, siz o zaman ikinci bölüme geçin lütfen.
Cenaze haberi dün aldık. Tamam. İkinci bölümde de bir arabanın içindeyim.
Evet.
Yanımda birisi var yine. O yolun sonunda büyük bir ateş var. Ateş, biz yaklaşıyoruz. Ben bir yandan korkuyorum rüyada ateşe doğru yaklaştım. Çünkü bayağı kuvvetli bir ateş. Ama yanımdaki kişi bana diyor ki onun ateş olmadığını söylüyor. O ateş değil. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Tam o sırada sabah namazı vaktiydi. Annem beni sabah namazına uyandırdı. İşte 10 dakika var ezan, güneş doğacak falan diyor ama ben o arada hala rüyanın etkisiyle 10 dakika sonra olacağını sanıyorum. Sonra anladım. Uyandıktan sonra anladım ama o ateşten çok korkuyorum rüyada.
Siz iki fikir arasında kalmışsınız.
Ona diyorlar korkma. Yani o ateşe yaklaşmıyorum, yanmıyorum ama korkma diyorlar bana.
Rüya bitti. Anladık ya.
Şimdi rüyanızda hocam her iki bölümün de çok rahat anladı.
Çok kırmızı bir
Hatta hemen yoruma geçmek istiyor.
Anladık. Evet.
Çok seyircimiz olduğu için hemen rüyalar hızlıca anlatılsın, hızlıca cevap verelim.
Hemen ben kesim. Evet. Evet. Çünkü sizin iki fikir arasında kalacağınız gözüküyor.
Dinliyoruz hocam.
Yani bu iki fikirle alakalı mesela bir yola gidip ya da yola gideyim mi gitmeyeyim mi örnek veriyorum yani sadece bir örnek. Karar vermeyle alakalı bir durum yaşayacaksınız. Sakın nefsinize uyarak yanlış bir karar vermeyin. Özellikle bu aylarda. Bu aylarda yanlış bir karar vermeyin. Sizin için önemli olabilir bu karar. O yüzden de adımınızı atarken çok dikkatli olun. O ateş, gözüken ateş, bu sizin nefsiniz. Ve sizin yanınızda bulunan bir insanın sizle konuşması, bir kişinin konuşması sizin yanıltacak çevrenizde bir takım insanlar olabilir. Kararınızı lütfen kendiniz verirken Cenab-ı Allah'a sığınarak kalbinizin sesini dinleyin. İnşallah neticeyi bulacaksınız.